Sen dedi sen delisin. Senin sepetin dibi yok. Sen adam olamazsın. Sen bir şey elinde tutamazsın. Senin sepetin dibi yok yani. Sen yukarıdan atıyorsun, alttan çıkıyor gidiyor. Yani Allah Celle şükürler olsun. Hiç tanımadığım insanlara yedirdim, içirdim, verdim elimde ne varsa gücümle, imkanımla. Sonra hiç tanımadığım insanlar da bana her şeyini verdi. Allah Celle seven hiç tanımadığım insanlar her şeyi yaptılar yani. Allah Celle şükürler olsun. Yani Muhammed Resulullah, ben Allah Celle yolunda bulundum ve Allah Celle'nin yolunda her şeyini verdim ve Allah Celle bana misli mislini verdi. Her türlü şeyin en fazlasını verdi. En güzelini verdi. Siz kıstıkça size vermeyecek. Siz verdikçe size verecek yani. Bunu unutmayın yani. Benim kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Rezzakul alemdir. Yani yarattığının rızkını verir yani. Ayette söylüyor, siz kuşlar kadar teslim olsanız rızkınızı ağzınıza koyarım. Yunus Aleyhisselam'ın ağzına nasıl koydu geyin memesini yattığı yerden? Bana hep ağzıma kadar getirdi o şeyi Allah Celle Celaluhu. Şimdi şey düşünün, baykuşlar var ya, baykuşlar değerli kardeşler. Mesela serçeler akşam olduğunda dikkat edin, baykuşlara yalvarıyor yani. Tamam mı? Beni ye, beni ye diye. Anladınız mı? Tamam, beni ye diyor. Her baykuşlara bir sürü serçeler üstüne üstüne önüne geliyor. Beni ye, beni ye diye. Bu Allah Celle'den bir şey yani. Tamam mı? Çok korkunç. Yani serçe baykuş da istediğini yiyor. Onun gibi şimdi Allah Celle dünyanın tüm en iyi insanlarına beni ye, beni ye diye benim önüme koyuyor yani. Böyle bir şey olamaz yani. Her türlü nimetlerini ayaklarımın altına seriyor. Hamdolsun alemlerin Rabbine. Yani ben onun için yerimi, yurdumu, her şeyimi terk ettim. Allah Celle her şeyin en fazlasını bana verdi gene. Gaybette kaldım, her yerde kaldım.
Tarif etmek
Yedi yıl dedi. Ne kadar kalacağım dedim. Rabbim bilir dedi. Hep sabrettim.
etmezsen.
Eyüp Aleyhisselam sabretmiş, anladım şimdi ne oldu. Her türlü bu yedi yıl içerisinde anamdan emdiğimi burnumdan getirdiler. Hepsini yazdım yani. Hepsini kaydettim. Kim ne yaptıysa. Arkamda durdular, kaydettim. Durmadılar, kaydettim. Unuttular, kaydettim. Hatırladılar, kaydettim. Allah Celle'nin izniyle bakın beş yıl oldu.
Başkasına değil, başkasını
altıncı yıl. Şimdi altıncı yıl bu, bu şeyde de olacak yani. Ağustos'un içinde altıncı yedinci yıla girecek şimdi. Şimdi yedinci yıl başlıyor. Şimdi benim yılım başlıyor. Bir sene var.